Hatta bununla da yetinmedi, e, gönderilen yazılara e, yorumlar yaptı. Tabii çok nevi şahsına münhasır bir kişilik. E, dediğiniz gibi fikrini, sözünü esirgemeyen ve sözünde de sözünün de arkasında sonuna kadar duran e, bir kişilik. E, bu noktada tabii bu tarz e, üslubuyla gençlerin de epeyce e, zaman zaman tepkisini çeken e, ifadeleri oldu. Çünkü kimi kurum, kuruluş ya da organizasyonlara yönelik e, kendince haklı gerekçeleri de bulunan e, bir takım yorumlar da yaptı. Bu tabii işte kimi parti e, ya da organizasyonlardan mensup arkadaşların tepkilerini de çekti. Bu anlamda çok ciddi epeyce bir tartışmalar oldu. E, fakat tabii o yani sanatçı kişiliğiyle eleştirilerini sert de olsa hakaret düzeyine vardırmayacak bir düzeyde. Çünkü o, o noktada bizim bir kısıtımız var.
Tabii. Tabii tabii. Evet, sizin ilkeleriniz var.
Yani
Ben onları zaten aldım yazılı olarak. E, fakat şöyle bir şey, yani çok böyle e, yelkenleri suya indirmiş bir internet sitesi, dergi, gazete, televizyonda bir işe yaramay- yaramaz diye düşünüyorum. Yani çok heyecan uyandırması lazım, bir ivme olması lazım, bir toz kalkması lazım ki hani oradan bir şey elde edilsin.
evet. Evet.
Zaten sizin şeyinizde de var. Şimdi ilkelerinizi e, yazmışsınız internet sitesine. Belli ilkeler ve e, işte kurallar platformunda e, konumlanmış durumda. Cemaat nokta com. Onlardan birisi şu, ben hemen okuyayım buradan. Her insanın farklı bir dünya e, olduğunu düşünüyoruz. Cemaat nokta com üyeleri yazı ve yorumlarında özgürce düşüncelerini savunabilir. Farklı seslerin ve renklerin yansımalarını görebilirler. Ne demişler? Barikayı hakikat, müsaademeyi efkardan doğar diye. Yani hakikat kıvılcımı e, fikirlerin çarpışmasından doğar. E, şimdi buradan çıkarak bir soru soracağım ama mesela Necip Fazıl'ın şöyle bir sözü var, bilir misiniz? Bilirsiniz mutlaka. O diyor ki tam tersine diyor. Hakikat, e, barikayı hakikat fikirlerin çarpışmasından tuz buz olur, yok olur gider diyor. Yani o tartışmayı önler. Ama e, şimdi Necip Fazıl'ı şey yapmamak lazım. O zaten karizmasıyla bütün tartışmaları bitiren bir insan olduğu için.
O da nevi şahsına münhasır bir insan.
O da ne, nevi şahsına münhasır bir insan olduğu için. O tartışmaları bitiren bir kişilikti gerçekten, Allah rahmet eylesin. Herkesin e, o tartışmaları bitiren bir karizma olmasına rağmen herkesin sitayişle andığı bir şahsiyet. Hala hmm. rüzgarı hala bize kadar devam ediyor filan. Şimdi e, bu e, fikirlerin çarpışması meselesi nasıl oluyor sizin sitede? Çok böyle hararetli tartışmalar oluyor mu? İkinize de soruyorum aslında. Yusuf, sen de söyle fikrini istiyorsan.
Şimdi e, Necip Fazıl'ın dediği zaman zaman tezahür edebiliyor. Yani bu tartışmalardan e, zaman zaman kıvılcımlar çıkıp yangına dönüşebiliyor. E, biz elimizden geldiğince
Ama sanal olduğu için biz yangından zarar görmüyoruz diyorsunuz.
Yani bunu söndürmeye çalışıyoruz ama tabii bu her zaman da mümkün olmuyor. Yani çok fazla müdahale, müdahaleci olmak da bu, bu sefer bize sansürcü yakıştırmasını beraberinde getiriyor.
Bir de bir futbol maçında mesela hakem çok müdahale edince şey derler, maçın şeyini düşürüyor derler yani.
Evet, evet.
Fazla da öyle müdahaleci hakem şeyine maç devam etsin, sert geçsin biraz şeyine bürünüyorsunuz herhalde.
Evet. Evet. Yani sonuçta e, tartışmak elbette taraflar olgunca yaklaştığı sürece, ya bu zaman zaman sertleşebilir de burada, yani eski edebiyatçıların e, birbirlerini değerlendirirken, eleştirirken kullandıkları çok mesela sert üsluplar da görebiliyoruz. E, fakat bu karşıdakini e, aşağılamak, ezmek, sırf e, işte hani tabiri caizse gol atmak gibi.
Böyle kişisel hesaplaşmalar oluyor mu? Kişisel hesap, hesap.
İşte tabii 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 yani.
Yani hayatta, gerçek hayatta olan tartışmayı orada bitirmek, sürdürmek ya da işte
Tabii yani bizim mesela arka planını bilmediğimiz ya da kimi zaman bildiğimiz e, oraya da <laughs> yani oraya da taşınabiliyor.
tartışmalar geliyor elimize. <laughs> Hmm.
Yani eski hesaplaşmaların ne bileyim kozlarının burada paylaşılması tarzında şeyler de olabiliyor.
Onlara nasıl müdahale ediyorsunuz?
Yani bir noktaya kadar yine izin veriyoruz ama daha sonrasında ta, işte taraflara e, mesaj gönderip yani bu hesaplaşmanızı artık kendi özel mesajlarınızla halledin tarzında.
Mesela Yusuf şey olabilir, e, mesela sitenin bir şeyhi olabilir, sakinleştirici işte bir şey, o da öyle mi?
Şeyhi getirdik yani.
Şadan Bey öyle bir konumda. <laughs> Ama biz ona şeyh demiyoruz ya da işte cemaat lideri demiyoruz, moderatör mü diyoruz, ne diyoruz? Siz ne diyorsunuz?
E, ad, admin, moderatör gibi bir şey e, isim
Moderatörlerin görevi nedir sitede?
Yani moderatör demiyoruz biz.
kullanılabilir.
Moderatör daha çok böyle forum tarzı e, sitelerde daha çok kullanılan bir şey.
O müdahale edene, tepeden müdahale edebilene ne diyoruz?
E, yani teknik olarak admin, admin, e, admin ta, tabir ediliyor.
Çok bu sanal alem terimlerini bilmediğim için admin,
Yani, e, onu, ben de o noktadayım ama e,
admin parantez içinde Allah ondan razı olsun dedi ki. <laughs>
Şimdi e, tabii tüm bunları is, sitenin isminden yola çıkarak kullanıyorsunuz.
Elbette tabii.
E, doğrusu e, sitenin ismi en çok ilgi çeken nokta.
Ben de oraya gönderme yapıyorum zaten.
E, sırf ismimizden dolayı e, bize üye olanlar olduğu gibi sırf ismimizden dolayı bizi kıyasıya eleştirenler de var.
Ama yani sanal alemde cemaat deyince, cemaat nokta com deyince bir de şimdi bu sitenin herkes biliyor ki yöneticilerinden üyelerine kadar e, şey gençlerden oluşuyor. Dolayısıyla bunlar cemaat diyorsa hani böyle postmodern bir ironi varmış gibi geliyor bana.
<laughs> Evet.
Yani bunlar hayır, aslında gidip cemaatle namaz kılan tipler değil pek ama gene de cemaat olmanın nosyonunu, şeyini önemseyen insanlar gibi bir çağrışım geliyor.
Valla onu Şadan'a sormak lazım. Ben de sonradan katıldım. Niye cemaat ismini koyduğunu herhalde kendisi ifade eder yani.
yani aslında farklı isimler de olabilir ama e, Yani kimileri bir Türkçe sözlük alıp eline e, adeta domain dediğim site isimlerini sözlükten isimler bularak e, kaydetmişler, register etmişler. Dolayısıyla düşündüğünüz aslında isimler olabiliyor ama e, kaydedilmiş, kullanılması dahi, hatta e, satılmak amacıyla. E, isim bulmak noktasında epeyce bir sıkıntı var. E, bu da bir belki kısmet diyelim yani. Daha önce kaydedilmiş, evet.
Çok güzel kapsayıcı bir isim ama. Mesela kitaplarda da öyledir ya.
Yani evet.
Çok iyi bir isim çok güzel oturabilir kitaba mesela. Ve o kitaba bir katkı yapar. Bazı kitaplara ise şey yapabilir. Eksi olarak e, şey yapar, yansıyabilir.
Yani ben burada şunu söylemek istiyorum. Bir defa biz bu isimden rahatsız değiliz. Aksine çok memnuniyetimiz var. Ee, burada söylenmesi gereken şey şu. Ee, bu toprakların e, çocukları kendilerine ait kavramları e, terk etmemeleri lazım. Yani kendi kavramlarıyla konuşmaktan çekinmemeleri lazım.
Hı.
Cemaat bu toprakların bir kavramıdır.
Hı hı.
Bu bir topluluk anlamında e, ele almak lazım bunu. Yani insanların toplandığı bir yer, toplanmasına verilen bir isim olarak ele almak lazım.
Tabii tabii. Ya isimlerin şeyi, kıvılcımı, ya yansıması, titreşimi çok önemli.
Evet.
Mesela toplum nokta com olsaydı bu kadar şey olmazdı.
Mesela evet. Mesela Fransızca'da işte sosyete, e, society kelimesi e, cemaat kelimesiyle özdeşleşiyor. Şimdi biz buna sosyete nokta com deseydik aynı anlamı ihtiva eden, o zaman da başka yerlere çekilecektik. Biz e, netice itibariyle bir aradayız. E, yaklaşık işte e, on bin civarında kay-, üye sayısı var. Tabii bunların beş bin altı bin civarında e, aktif olanını ifade edebiliriz. Bunların
Nasıl ya, bu beş altı bin civarındaki üye her gün mü giriyor?
yani bunlar her gün olmasa bile belli periyotlarla giren insanlar, aktif olan üye sayımız bu.
Günlük ortalama giriş kaç?
E, günlük farklı noktalardan altı bin beş yüz civarında e, tıklanma var.
Ne demek farklı noktalardan?
Yani e, bir, biliyorsunuz her bilgisayarı bir kullanıcı olarak ifade edecek olursak altı bin beş yüz farklı noktadan sitemize giriş var.
Hmm.
Yani bir kişinin
Ama bir bilgisayardan birden çok giren de olabilir.
olabilir, onu bir sayıyoruz.
Onları saymıyorsunuz, onu bir sayıyorsunuz.
Onu bir sayıyoruz.
Anladım.
Dünyanın her yerinden, Balkanlardan, e, Amerika'dan, Afrika'dan, Orta Doğu'dan, işte Türkiye Cumhuriyetlerden, Azerbaycan'dan, İran'dan.
Öyle mi? Ama hepsi, hepsi Türkçe giriyor değil mi?
E, tabii sitemiz Türkçe.
Ee, yani o dünyanın her tarafında olan Türkler giriyor demek lazım.
E, Türkler muhtemelen giriyorlar ya da e, arama
Türkçe bilenler.
Türkçe bilen, Türkçe bilen yabancı.
arama motorlarından belli bir kavramı, belli bir ismi, belli bir olayı aratarak siteye dahil olan insanlar var.
Türkiye Cumhuriyetlerden falan.
Benim aklıma hemen şu geliyor. Profiliniz nedir? Ee, okuyucu profili diyeceğim ama bu bir e, ağız alışkanlığı tabii. Yani şey, üye profili nedir sizde? Çoğunlukla gençler mi? Meslekleri nedir? Nasıl dünyaları olan insanlar girer?
Yani bir ara bir anket yaptık. Bu noktada yaş grubu olarak yirmi otuz yaş grubu aralığı epeyce ağırlıkta bulunuyor.
Gençler, üniversite.